Merhaba arkadaşlar. Bugün yine maç yapacağız. Oğlum üstte üstte. Üstte bakın burada Ronaldo abimiz var. Tuna. Çınar burada. Aras, İman. Oğlum gelin hadi üstte yapalım. Yok. Ya kanka ya B4'te bütün videoları B4'te çekiyorsunuz, bir de beni çağırmıyorsunuz. Bakın arkadaşlar bu kadar şerefsizler işte.
Ya.
Çınar videoyu sen çekeceksin. Al. Hayır bak böyle tutacaksın.
Ver.
Bizi böyle çekeceğim. Gel bak şuraya çık. Ama bak ya, yeri çekme. Aynı şey gibi çekiyorsun.
Ne zaman başlayayım?
Ve başladı zaten. Çekiyoruz videoyu. Lan gelsene.
Geldim.
Şuraya çık.
Nereye?
Şuraya çık. Şuradan çık.
Ben oraya düşeceğim buraya.
Öyle olsun çek.
Tamam.
Ama yeri çekme. Kaleleri getirin beyler. Ama kim getirsin? Ben. Niye ben? Çünkü kaşındı. Arkadaşlar kaleye getirdikten sonra yine başlayacağız. Şu anlık durduruyoruz. Tamam arkadaşlar başladık. Kaleler hazır. Şuradan ta şuraya. Çınar al çek. Ben de Ergün'e gidiyorum.
Bu Ergün. Şu Aras.
Başkanları
Şu da Tuna. Böyle geliyor.
Tuna'yla
Şu değişik ses çıkaran da İman.
Durun lan. Sen de Aras başlar. Taş kağıt makas.
Sana değişik ses çıkaran dedim he. Top Ergün'de. Helal.
Ergün al. Ergün. Ya arkadaşlar takımda söyle İman'la Tuna Aras'ta.
Şey
Onda da taş kağıt makas. Umurumda değil.
Taş kağıt makas yapın.
Otur oğlum otur otur.
Siz de mi kaleyi seçelim Ergün? Siz de mi kaleyi seçelim? Tamam. Hangi kale?
Aras. Şu kale. Şu kale bak Aras. Aras bağırdı gördüğünüz şekilde İman'a.
Elim yoruldu. Ne?
Bizden başlıyor. Bizden başlıyor.
Evet.
Kaleye siz seç. Kaleye geç. Kaleci oyuncu var.
Kaleci oyuncu var.
Kaleci oyuncu var.
Tamam. Arasın kaleci.
Hakem benim. Kırmızı kart, sarı kart. Şu kırmızı, şu sarı.
Evet beyler. Ortadan başlayalım.
Bize
Arkadaşlar şu sarı kart. Şu elimde kırmızı kart.
İmam başlıyor. Yerine.
Ama şuraya sabitleyeyim işte, bir dakika.
Sabitle. Saat nasıl saat?
Şöyle.
Ya kanka bizi mi çekiyor ya? Hayır.
Ya kanka çekmiyor.